Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizi on yaş gençleştiren bir maske ile karşınızdayım. Hem lekelerinizi açacak, hem cilt tonunuzu bir ton beyazlatacak, cildinizi gençleştirecek bir tarif. O zaman hemen yapılışına geçelim. Bir tane küçük patates kullanıyorum arkadaşlar. İlk önce onu soyuyorum ve rendeliyorum. Rendeledikten sonra küçük bir kaseye suyunu çıkarıyorum. Elinizle sıkarak yaparsanız daha çok suyu çıkıyor. Süzgeçle hiç uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın küçücük patatesten bile bir sürü su çıkardık. Suyunu çıkardık ama patatesin kendisini de atmıyoruz tabii ki. Onu da cildimize kullanıyoruz. Cilt rengini açmada birebir, özellikle gözaltı morlukları için harika bir şey arkadaşlar. Bu şekilde posasını yüzümüze katarak bekletiyoruz. Daha sonra yavaşça ovalayarak çıkarıyoruz. on dakika yüzümüzde bu şekilde bekletiyoruz arkadaşlar. Patatesimizin suyunu çıkardığına göre artık ikinci malzememize geçebiliriz. Pirinç unu arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı pirinç unu ekliyorum. Son malzemeye geçiyorum arkadaşlar. Süt kullanacağım. iki tatlı kaşığı yeterli oluyor ama benimki üç tatlı kaşığı geldi. Eğer çok sıvı olursa tekrar pirinç unu ekleyebiliriz. Evet, maskem hazır artık. Kıvamı benim istediğim gibi oldu. Ne çok sıvı ne çok katı. Dediğim gibi siz daha krem gibi isterseniz pirinç ununu bir tatlı kaşığı daha fazla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, uygulamasına geçelim. Bu maskeyi yüzümüze uyguladıktan sonra yirmi dakika bekletiyoruz. Ardından ılık suyla yıkıyoruz. Ama biraz önce dediğim gibi bu maskeyi yapmadan önce patatesin kendisini yüzümüzde on dakika bekletiyoruz. Ardından bu maskeyi de yirmi dakika bekletiyoruz. Yani toplamda yarım saat, e, bu maskeyi uygulamış oluyoruz. Daha sonra yıkıyoruz. İlk yapmada bile etkisini göreceksiniz. Renginizin açıldığını fark edeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarifim bu kadardı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.